Bir bina sadece çelik, taş ve camdan ibaret değildir. Her yapı hayal gücünün, tutkunun ve emeğin bir ürünüdür. Biz bu hayalleri gerçeğe dönüştüren mimarlık ve yapı denetim firmasıyız. Daha güvenli, daha estetik ve daha sürdürülebilir yapılar inşa etmek bizim önceliğimiz. Bugün geçmişimizin mirasını geleceğe taşıyarak modern mimarinin sınırlarını zorluyoruz. Şunu biliyoruz, güvenlik ve estetik küçük ayrıntılarda saklanır. Yapı denetimimizde gösterdiğimiz titizlik, mimarideki yenilikçi yaklaşımımızla birleşerek benzersiz projelere imza atmamızı sağlıyor. Dünyanın dört bir yanında tarihi yapılardan ve doğanın büyüleyici güzelliklerinden ilham alıyoruz. Bu ilham yaratıcılığımızı besleyerek daha iyiye ulaşmamıza yardımcı oluyor. Gelecekte daha yeşil, daha akıllı, daha sürdürülebilir yapılar inşa etmek için çalışmaya devam edeceğiz. Her yeni proje bize daha büyük hayaller kurma ve bu hayalleri gerçeğe dönüştürme fırsatı sunuyor.